Merhaba değerli dostum, en kıymetli hikayelerin anlatıldığı Kadim Taverna'ya hoş geldin. Umarım iyisindir. Bugün fragmanı çıkalı henüz sadece bir gün olan Riot'ın yeni oyunu Ruined King, yani Mahvolmuş Kral'ı konuşuyoruz. Riot bildiğin gibi League of Legends'ın yapımcısı ve son zamanlarda kart oyunu olsun, o da Battle ya da FPS olsun birçok farklı oyun türüne yönelmiş durumda. Bunların en yenisi de hikayeli RPG türünde gelen Mahvolmuş Kral. League of Legends oynayanlar Mahvolmuş Kral'a muhtemelen Mahvolmuş Kral'ın kılıcından aşikar. Zira epey kullandığımız bir eşya oldu. Öncelikle şundan bahsedeyim. Riot online oyun türünde çok başarılı olduğunu fakat sadece bu türle yetinmeyip çok daha farklı türlerde de oyun çıkarmak istediğini belirtip buna da zaten başladı. Birçok oyun çıkaracak olması sebebiyle de Riot Forge adı altında yeni bir oluşum oluşturdu. Çünkü her ne kadar online oyunda piyasanın en iyilerinden olsa da single player oyun deneyimleri yok. Bu tıpkı birkaç ay önce gerçekleşen Xbox'a oyun çıkaramayan Microsoft'un Bethesda'yı satın alması gibi. Şu an bahsettiğim Mahvolmuş Kral olsun, yine ileride çıkacak olan Convergence, A League of Legends Story olsun, hep bu Riot Forge çatısı altında çıkacak. Riot Forge'da Mahvolmuş Kral için Airship Syndicate firmasıyla anlaştı. Bak burası gerçekten çok önemli. Çünkü bu firma 2017 yılında hikayeli RPG türünde Battle Chasers Nightwar adında bir oyun çıkarttı. Riot'ın onlarla anlaşmış olması çıkacak oyunun tam da buna benzer bir oyun olacağını gösteriyor. Çünkü onları bu sebeple işe alıyorsun. Yakın zamanda Baldur's Gate 3'ün çıkarılması için anlaşılan Larian Studio'nun oyunu birebir Divinity Original Sin tarzında yapması gibi. O halde gel önce bu Battle Chasers Nightwar'ın nasıl bir oyun olduğuna, ardından Mahvolmuş Kral'da nelerin kesinlikle olacağına bir bakalım. Şirketin 2017 yılında çıkardığı bu oyun PlayStation, Nintendo'dan tut Google Play'e kadar her platformda mevcut. Evet, bu şu demek, Riot'un bu yeni oyunda tıpkı Battle Chasers gibi muhtemelen mobil platformlarda yerini alacak. Oyuna dönüp bakarsak çizgi romanvari çizimler eşliğinde bir hikayenin anlatıldığı ve iki boyutlu olarak yani yukarıdan baktığınız bir ilerleyişin olduğunu söylemek mümkün. Yani sürekli bir yerleri keşfediyorsun. Oyunun RPG olmasından ötürü karakterlerin seviyeleri, canı, manası, skill'leri, statları, inventory'si falan bildiğin RPG. Oyun dövüş olarak ise tur bazlı bir sisteme sahip. Bunun çoğu oyuncu üzeceğini biliyorum ama eğer dövüş mekaniği iyi işlenirse sıra tabanlı dövüşte de inanılmaz işler çıkabiliyor. Mesela bu konuda şu an aklıma ilk gelen örnek Darkest Dungeon. Sanırım çıkıp da Darkest Dungeon'ın kötü bir oyun olduğunu savunan yani çok olmayacaktır.
Mahvolmuş Kral oyununa dönecek olursak bu oyunun da direkt Riot onaylı bir şekilde sıra tabanlı olacağı kesin. Konusu da elbette Mahvolmuş Kral hakkında olacak. Kaldı ki kendisini de fragmanda çok net bir şekilde görüyoruz. Ve resmi sitede belirtildiği üzere hikaye hırçın dalgalardaki olayların sonrasına odaklanacak. Ve Bilgewater ve Gölge Adaları'nın üzerine çöken afet dediğimiz bir kara sise karşı savaş vereceğiz. Peki oyunda başka kimler olacak dersen hem fragmanda hem resmi sitede belirtildiği üzere karakterler kesin. Bize bu yolculukta 6 karakter eşlik edecek. Miss Fortune, Illaoi, Braum, Pyke, Ahri ve Yasuo. Yine konuyu açıklarken bahsettiğim gibi oyun Bilgewater ve Gölge Adalar'da geçecek. Fark ettiysen resmi sitede her başlık altında keşfet butonu var. Fakat buna tıkladığında sana oyun içi bilgi vermekten ziyade seni direkt League of Legends'ın hikaye ve bilgilerin bulunduğu evren sekmesine gönderiyor. Tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde muhtemelen karşımıza 6 karakterden biriyle başlayıp Bilgewater ve Gölge Adaları keşfettiğimiz, keşfederken de diğer 5 karakterle tanışıp takıma dahil ettiğimiz, sonunda da Karasis'e karşı savaşacağımız sıra tabanlı bir RPG oyunu çıkacak. Peki bu oyundan beklentimiz ne? Senin ne beklemen lazım? Öncelikle Riot'ın MOBA'da ve Auto Battle'da en popüler oyuna sahip olduğuna, FPS'te CSGO ile direkt kafa kafaya gittiğine ve kart oyununda da Hearthstone'dan sonra yine en başarılı oyuna sahip olduğuna bakarsak bence bu oyundan da beklentimiz çok yüksek olabilir. Zira hem Riot'ın başarısının yanı sıra Battle Chasers da çok kaliteli bir oyun. Yani Airship Syndicate de rüştünü ispatlamış durumda. Dolayısıyla ortaya gerçekten çok kaliteli bir şey çıkacağından şüphem yok. Oyunun resmi çıkış tarihi henüz verilmedi ama early yani 2020 deniyor. Ki bu da tanım olarak 2020'nin ilk 4 ayı demek. Yani oyunun çıkışına nereden baksan bir 6 ay var. Fakat tabii ki 6 ay beklemeyeceğiz. Muhtemelen birkaç ay gameplay videoları, oynanış mekanikleri gibi bilgilere erişir ve ardından kapalı ve açık betalarla oynamaya başlarız. Oyunun tıpkı Battle Chasers gibi PlayStation, Xbox, Nintendo ve bilgisayara geleceğini belirtelim. Hem Steam hem de Epic Games'te yerini alacak. Ve daha önce belirttiğim gibi çok yüksek ihtimal Android ve iOS'larda gelecektir. Sen bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Benim kadar heyecanlı mısın? Ben gerçekten de beklediğimize değecek bir oyun olacağına inanıyorum. Lütfen sen de fikrini yorumlarda belirt. Videoyu buraya kadar izleyen kahraman dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tavernanın keyfini çıkarmayı unutmayın. Hoşçakalın.